Hayırlı sabahlar. Bizim Bediüzzaman panelini yaptığımız günün akşamında Ankara'da önemli bir buluşma gerçekleşti, siyasi bir buluşma. Parlamenter sisteme dönüş hedefiyle ortak bir çalışma yürütmekte olan altı partinin genel başkanları 12 Şubat ve 28 Şubat toplantılarının ardından üçüncü buluşmalarını yaptılar. Deva Partisi'nde yapılan, onun ev sahipliğinde yapılan toplantıda yine CHP, İYİ Parti, Demokrat Parti, Saadet Partisi ve Gelecek Partisi genel başkanları bir araya geldi aynı masada. Ve toplantıdan sonra yapılan açıklamada önemli mesajlar verildi. Bunlardan birisi, toplumu en geniş yelpazede temsil eden altı siyasi parti olarak bizler, Türkiye siyasi tarihinde benzeri olmayan bir işbirliği bilinciyle kutuplaşma yerine istişare ve uzlaşmayı esas alarak güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçiş konusunda tam bir mutabakata vardık hatırlandığı gibi diyerek 12 Şubat'taki ilk toplantıyı hatırlattılar ve yarının Türkiye'sini inşa etmek amacıyla işbirliği alanlarını değerlendirmek ve ilerletmek için yeniden bir araya geldiklerini ifade ettiler. Ve öncelikle güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçiş sürecinin yol haritası kapsamında bir çalışma grubu oluşturduk dediler. Genel başkan düzeyinde, yardımcıları düzeyinde bu komisyon oluşturulmuş ve burada bir seçimde kuvvetle muhtemel olan, beklenen, olması gereken iktidar değişikliği sonrasında altı siyasi partinin ondan sonraki süreci nasıl yöneteceği ve anayasa değişikliği gerekiyor tabii ki parlamenter sisteme dönüş için, bunun nasıl bir takvimle, nasıl bir prosedürle yürütüleceği konusunda çalışma yapacak komisyon. Açıklamada iktidarın yeni gündeme getirdiği seçim kanunu ile ilgili de ifadeler var. Deniyor ki, birlikteliğimizi bozmayı amaçlayan seçim kanunu teklifi üzerinde görüş alışverişinde bulunduk. Milletimizin bilmesini isteriz ki demokratik ilkelere dayanan birlikteliğimiz bu gibi siyasi mühendislik çabalarından etkilenmeyecektir. İşbirliğimizi uyum içinde sürdürmeye kararlıyız. Bu da önemli bir mesajdı çünkü o teklifin kamuoyuna yansıdığı günden bu tarafa esas hedefin bu altılı ittifakı ve işbirliğini dağıtmak olduğu noktasında yaygın bir kanaat vardı. Ama altı parti lideri diyor ki işbirliğimiz, beraberliğimiz bunlardan etkilenmeyecektir ve bu beraberliğimizi artan bir kararlılıkla sürdüreceğiz uyum içerisinde.
Ve daha ötesinde hangi şartlarda olursa olsun deniyor açıklamada, milli iradeyi parlamentoya tam yansıtmak üzere seçim güvenliğini sağlamak amacıyla bir çalışma grubu oluşturduk. Başka bir çalışma grubu. Seçim güvenliği de son derece önemli ve seçim güvenliğini tehdit eden düzenlemeler de var malum, teklifler de var iktidarın getirdiği pakette. Bunlara karşı da seçimin güvenli bir şekilde yapılabilmesi noktasında kararlı bir takibe ihtiyaç var. Dikkatli bir takibe ihtiyaç var ki bu konuda sivil toplum kuruluşlarının oluşturduğu Adil Seçim Platformu adıyla ve son haftalarda peş peşe açıklamalar yapan, özellikle seçim kanunu değişikliği teklifi sonrasında çalışmalarını ve açıklamalarını daha da artıran bir grubun çağrıları var. Ve bu manada söz konusu çalışmaların partiler ve ilgili sivil toplum kuruluşları ve seçmenler tarafından çok dikkatli bir şekilde ve güç birliği halinde, işbirliği halinde, yakın takip içerisinde götürülmesi lazım. Çünkü seçime herhangi bir şekilde gerek seçim öncesi sürece gerekse sonuçların açıklanması aşamasında bir gölge düşmemeli, seçmen iradesinin saptırılmasına veya çarpıtılmasına müsaade edilmemeli. Onun için sandıklara sahip çıkılmalı, oylara sahip çıkılmalı, oy sayım ve tasnif işlemleri çok dikkatli bir şekilde izlenmeli ve yeni bir şaibeye meydan verilmemeli. Bu açıklamada ekonomiyle ilgili de bir cümle yer alıyor. Deniyor ki ekonomik krizi de, derin ekonomik krizi de değerlendirdik ülkemizin içinde bulunduğu. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle beraber uygulamaya konulan akıldan, bilimden, gerçeklikten ve istişare kültüründen kopuk keyfi politikalar ağır bir hayat pahalılığına, işsizliğe ve yoksulluğa yol açmış, ekonomik kırılganlar ciddi biçimde artmıştır. Buna karşı da bir paket, bir formül, bir çıkış haritası gerekiyor. Bunu da seçmen tabii ki altı partiden bekliyor. Bu da ayrı bir çalışma konusu. Ve Ukrayna-Rusya savaşına da değinilmiş. Burada Rusya-Ukrayna savaşını ele aldık. Rusya Federasyonu'nun uluslararası hukuku ihlal ederek Ukrayna'nın toprak bütünlüğüne saldırmasıyla bölgemizde istikrar ve barış tehdit altına girmiştir. Bu kriz bize akılcı, tutarlı ve ülkemizin orta ve uzun vadeli stratejik menfaatlerini dikkate alan bir dış politikanın önemini bir kere daha göstermiştir denildi.
Burada dış politikanın da oradan oraya savrularak gittiği bir tabloyla karşı karşıyayız. Ve onun da derlenip toparlanmasına ve sağlam, tutarlı bir çizgiye oturtulmasına ihtiyaç var. Bu da yeni dönemin önemli konu başlıklarından birisi. Ve açıklamanın son bölümünde de deniyor ki, tüm vatandaşlarımıza seslenmek istiyoruz. Bizler Türkiye'yi karanlık günlerden çıkarma kararlılığı içindeyiz. Umutlarımız ve geleceğe olan inancımız Türkiye'nin sorunlarından çok daha büyüktür. Güçlendirilmiş parlamenter sistem mutabakat metnimiz ve sürdürdüğümüz işbirliği milletimizin geleceğe dair umudunu ve inancını arttırmıştır. Hedefimiz istişare ile derin sorunlarımıza son vermek ve her bir vatandaşımızı insan onuruna yaraşır bir hayat ve refah standardına kavuşturmaktır. İktidarın ayrıştırma ve kutuplaştırma politikalarının tam tersine birlik ve uzlaşmayla çalışmalarımıza devam edeceğimizi kamuoyunun bilgisine sunarız. Şimdi özellikle seçim kanunuyla kurulmak istenen tuzağın görüldüğünü ve boşa çıkarılacağını ifade eden ve diğer konularda da gene işbirliğinin süreceği, gelişerek süreceği mesajını veren bu buluşma ve açıklama muhalefetin yükseliş trendini daha da yukarılara taşıyacaktır diye düşünüyoruz. Muhalefetin hiçbir tuzağa, hiçbir provokasyona gelmeden kararlı bir şekilde hedefe yürümesi son derece önemli. Uyum içerisinde olması son derece önemli. Türkiye'nin demokratik hukuk devleti anlamında düze çıkabilmesi için bu değerlere samimiyetle bağlı olan, sahip çıkan herkesin gene kararlı bir şekilde, uyumlu bir şekilde güç birliğine ihtiyacı var ve bu güç birliğini geliştirerek sonuç alıncaya kadar sürdürmeye ihtiyacı var. Bu anlamda 12 Şubat, 28 Şubat, 27 Mart buluşmaları böyle bir birlikteliğin siyasi alandaki önemli kilometre taşları olarak kayda geçti. Ve önümüzdeki Nisan ayının son haftasında bu toplantı Demokrat Parti'nin ev sahipliğinde yapılacak. Dördüncü bir buluşma olarak. Bunlar dediğimiz gibi neticeye ulaşıncaya kadar devam etmesi gereken bir işbirliğinin ifadesi ve bunun toplum tarafından da, iyice bunalmış olan toplum tarafından da desteklenmesi gerekiyor. Ve bir de erken seçim konusunun asla gündemden düşürülmemesi ve demokratik çıkış yolu olarak o konudaki çağrıların, taleplerin, beklentilerin, ki halkın beklentisi de bu büyük çoğunluğun, sürekli gündemde tutulması, dillendirilmesi, seslendirilmesi de gerekiyor.
Bunu da ilave ederek, ifade ederek yayınımızı tamamlayalım. Bir sonraki yayında buluşmak dileğiyle.